Arkadaşlar selamlar. Bugün yaklaşık bir saat boyunca Eslantta e, bu kırmızı trollerden <laughs> keseceğiz. Ben bunları hep kırmızı troll diyorum arkadaşlar da benimle dalga geçiyorlar. Half troll keseceğiz yani. E, neden buraya geldik derseniz, neden geldik? Çünkü her yer çok ama çok kalabalık. Kalabalık olduğundan dolayı da C Z falan zaten adım atılmıyor. O yüzden ben de dedim ki gelelim burada bir saat boyunca farm yapalım. Hemen saatimizi yazalım. Real'de altı on dokuz, yani on sekiz on dokuz Real'de. Üzerimizde iki yüz doksan bir K para var. Buraya şu iki tanesini hesaba katmayacağım. Çünkü daha demin iki tane kestim zaten, ikisinden de attı. Şöyle Wolf'le beraber iki bin iki yüz otuz dokuz atağımız var. yedi yüz doksan üçte defansımız var. Yani çok seri kesilmiyor. Vurdu mu çok ama çok can alıyor ama çok seri çöp atıyor. Bakalım bir saatte buradan ne kasacağız? Dediğim gibi base boost veya herhangi bir drop'u yok buranın ama güzel çöp drop'u var. Ya benim tahminimce bir dört ya da beş M kasarız. Ama birazdan mageler buraya doluşacak. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş geliyorlar zaten. Ama herkesin par-, şey görevini yapmaktan da ayrı bir sıkıldım yani. Şimdi büyük ihtimalle bunların görevine yardımcı olacağım arkadaşlar ben. O yüzden kapatıyorum videoyu. Bitince devam ederiz. Yani buraya geldiğimden beri iki kişinin görevini yapıyorum. Bunlar üç olacaklar. Şöyle bir devam edelim bakalım. Arkadaşımız üstünü doldurdu geldi. Görevi varmış. Ona yardımcı olacağız. Daha demin de K S'ye birkaç arkadaşımız geldi. Kutu alamayınca gittiler. Üstünü doldurtma sebebim de video çekiyorum. Yoksa normalde bilen bilir. Üst falan doldurtturmam. Görevlerde yardımcı olurum. Yani elimize yapışmayacak ya, zaten kesiyorum ben bunu. Şimdi üstüm tam dolana kadar R P R'ye gitmeyeceğim. Daha sonra R P R'ye gideceğim. Şöyle bir devam. Aha, Wolf bitmiş. Ben de diyorum ki niye bunlar kolay kesilmiyor. <laughs> Tabii Wolf falan takip etmek lazım. Zaten üstümüz kolay dolacak gibi. Her kestiğimizden iyi kötü bir şeyler atıyor. Ya buranın tek sıkıntısı arkadaşlar çok pot gideri oluyor. Yani acayip bir şekilde pot gideri var buranın. Bir de üç beş üç beş parmak ağrısı. Ama çöpünü güzel atıyor. Ben de, e, böyle pazarda uğraşan tiplerden değilim. Çok da hoşlanmıyorum. O yüzden böyle hemen kasacaksın. Seri seri gideceksin. Sandres'e satacaksın, alacaksın paranı. <laughs> En rahatı. Evet, son bir şundan da bir şey düşerse hemen tohumuna gidiyorum.
Şu kaç dakika olmuş? yirmi beş geçiyor. yirmi birde on dokuzda altı dakika olmuş. altı dakikada hemen bakıyoruz. Tabi her zaman böyle olmuyor arkadaşlar bu. altı yüz K buradan aldık. sekiz yüz on K. altı dakikada sekiz yüz on K. Güzel para. Hemen gidelim tekrardan, kimse slota çökmeden. Çok kalabalık çünkü. Anında çöküş oluyor.
Evet arkadaşlar, R P R'ye geldik. Yakın olduğu için her R P R'de tohum atacağım. dört yüz K'da burası dedik. Şu görevi de o arkadaşa vereceğim. Bana bunu niye verdin kardeşim? Üstümüzde yer açılsın diye satıyoruz şunu da. Şuradan da bir devam. Üçüncü R P'mizi de konuşabilsem de üçüncü R P R'ye de geldik. Çok bir şey alamadık bu sefer. Bayağı kötü hatta. Şöyle bir R P R'mizi yapalım. Kaç K ile başlamıştık? üç yüz K ile başlamıştık. Yani yaklaşık yirmi geçe yirmi beş dakika olmuş. yirmi beş dakikada ne kadar kasmışız? B M altı yüz K kasmışız. Kötü. Devam edelim bakalım. Hiç çoktan iyidir çünkü dediğim gibi boş yer yok.
Arkadaşlar bir on beş dakika mola vermek zorunda kaldım. Şunları satalım. seksen K yaptı burası. on beş dakika üstüne ekleyeceğim. Ama öncelikle bir Maradona gidip pot almam lazım. Pot bitti. Hemen hızlı hızlı gidelim. Potumuzu alalım gelelim. Arkadaşlar adamlar K S'ye geldi. Yaklaşık bir on beş dakikadır K S'leşiyoruz. O yüzden slottan çıkmak zorunda kaldım. Biliyorsunuz karaktersiz çok. Ben üzerimdeki parayı bırakmıştım. Yani aslında burası bir dört buçuk M olurdu. Ama dediğim gibi bir on beş dakikadır cebelleşiyoruz. Zaten sekiz yüz K kafadan oradan gelmesi gerekiyordu. Bir on beş dakikada ben mola vermiştim. Yani burası ortalama bir saatte dört buçuk M gibi bir şey bırakıyor. Şimdi ben yavaştan bir C Z'ye geçeceğim. C Z'de birazcık bir bakınacağım. Eğer çok kalabalıksa Draki yapacağım. Draki'den sonra da A üçe falan geçeriz. A bir çünkü çok kalabalık oluyor bildiğiniz üzere. Güzel bir slot bulayım. Kayda devam edeceğim. Arkadaşlar orada Esland'da K S vardı biliyorsunuz. Ben de buraya boş bulmuşken geleyim dedim ama birazdan basarlar. Server çok kalabalık çünkü. Basana kadar şurada bir tur oynayalım.
Arkadaşlar günün J R'sine girdik. Klandan Can ve Enes'le beraber. Ee, aslında haberleşerek girmedik ama güzel denk getirdik. Nasıl denk getirdik ben de bilmiyorum. Bu J R'yi alabileceğimize inanıyorum. Gerçekten çünkü çok sağlam kişiler var. Yamuk boğumlu kimse yok. Çok şükür. Devam edelim. Black Gem'i aldık. Üzerimde diğer gemler de duruyor. Neden diye sorarsanız boş yer olmadığından dolayı ben de pazar yaptım. yirmi dört M para kastım gördüğünüz üzere. Busları sattım. Weapon'ları sattım. Ee, busları iki bin dört yüzden yani iki M dört yüz K'dan sattım. Weapon'ları da bir M dokuz yüz K'dan sattım. Bunlar da pazardaydı ancak bunlar gitmemiş. Akşam üzeri yatarken onları da pazara koyacağım. Şimdi devam edelim. İlk üçteyiz zaten. Bir taş daha alacağız büyük ihtimal. Arkadaşlar bir tane de blue gem kıtladık gördüğünüz üzere. Şurada iki oldu. Devam edelim. Büyük ihtimal kutu bize kalmayacak. Ama bu J R'yi alacağız gibime geliyor. otuz dokuzuncu dakikadayız. Deva'ya doğru koşuyoruz. Büyük ihtimal gelmişlerdir diye tahmin ediyorum. Gelmişler. Arkadaşlar kaybetmişiz. Yapacak bir şey yok. Ne aldık buradan? B M, iki M aldık. Yo, B M, iki M altı yüz K, dört M altı yüz K gibi bir şey aldık. Olsun. yirmi bir M ile başlamıştık bugün. Şunları koyalım. Şöyle yapacağım. Ben şimdi bir Maradona gideceğim. Bir pot falan alayım. Arkadaşlar sattıklarımızı bankaya koydum. Bu M bugün üç M üç yüz doksan dört K kasmıştık. Şimdi bizim klandaki arkadaşları darlıyorlarmış. Onların yanına çıkacağım. Bir P K atacağız. Hızlandırılmış bir şekilde koymaya çalışacağım. Çünkü uzun P K da biraz sıkıyor bildiğiniz üzere. Şimdi devam edelim.
Arkadaşlar yaklaşık tam bir buçuk saattir darlama yapıyoruz. Darlamamız bitti. Saat şu an iki kırk sekiz realde, bir saat geri burası. Şimdi bir üç tur Draki gireceğim. dokuz kişi sayıyor. üç tur Draki'den sonra da normal bir yerde ya Eslant yaparız ya da A bire geçeriz, C Z yaparız, bilmiyorum. Yoğunluğa göre değişir. Devam edeceğim. Draki'ye bir girelim bakalım var mı drop'umuz? Ne yapacağız, ne edeceğiz bir bakalım. Arkadaşlar bir tane M S kıtladık. Buna da finalde gireriz. Hepsi bir bitsin. Arkadaşlar birinci Draki'mizden hiçbir şey alamadık. Bir tane çöp çitin. Bir tane de M S. M S'ye en son Draki'nin bitiminde gireceğim. iki adet Draki'miz kaldı. Onlara devam edelim. Arkadaşlar bu Draki'miz de boş. Sonuncu Draki'ye gireceğiz. Bayağı leş gibi geçiyor. Ama yapacak bir şey yok. Her gün üç tane drop alacak halimiz yok değil mi? Yani zaten bunu beklemiyoruz. Devam edelim bakalım. Rızkımızda ne varmış görelim. Arkadaşlar üç Draki'den de hiçbir şey almadık. Bir tane M S, bir tane de saçma sapan Magic basılı bir şey aldık. Yani çitin demeye bin şahit. Şimdi A bire geçelim. C Z'ye gireceğiz. Ondan sonra devam edeceğiz. Arkadaşlar slot bulamadım. O yüzden bir, bir saat burada veya şeyde takılacağız. Stone Golem'de. Üzerimizde üç M sekiz yüz yirmi yedi K para var. on tane de kan kastık. Saate bakıyorum. Saat şu an sıfır dört on bir. Bakalım bu slot bize ne bırakacak.
Arkadaşlar şunları da satalım. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Farmdan daha çok P K yaptık. Klan anlaşmazlığı olduğu için. Ee, bugünlük de böyle oldu. Şimdi ben bankadaki parayı alacağım. Boy kuracağım. Kok artı bir koklarımız var. Bunları artı bir yapacağız. Artı sıfırları özür diliyorum. Bir tane daha alıp. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.